Evet, ben hazırlandım. Evde olduğum için de çok makyaj yapmayacağım. Ee, şimdi size göstermek istediğim birkaç ürün var. Onları Instagram'dan e, söyledim. Instagram'dan beni takip edenler görmüştür. E, ama ben de yine bu YouTube aileme özel e, bir şey, birkaç şey tanıtmak istiyorum. E, bunlardan biri en çok kullandığım ürünlerden biri aslında. Şu az önce e, kafama sıktığım, kafama ne ya? <laughs> Saçıma, saçıma sıktığım e, zayıf ve dökülmeye eğilimli saçlar. Gerçekten bu benim kurtarıcım oldu. Şu ikinci paket diyebilirim. Gliss'in e, ne var içinde? Probiyotik aktifler ve huş ağacı suyu var. Gerçekten rengine aşık olacaksınız. Çünkü rengi şöyle yeşil. Su yeşili. Ben zaten yarısına falan getirttirdim bunu bayağı. E, bu ikinci ama saçlarım artık eskisi kadar dökülmüyor bunu sıktığımdan beri. Nereye gitsem de yanımda götürüyorum. Bu en önemli şey. İkinci olarak bu biraz daha özel bir şey kaçıyor. Yani normalde başımız ağrıyor. Ee, özel günlerimiz olsun. Ee, işte çok hava havada kaldığımız zaman işte e, ceyranda kaldığımız zaman şunu kullanıyorum ben.
Şu Deep Sea'nin migren taşını kullanıyorum. O kadar rahatlatıyor ki hatta süreyim deneyeyim. Biraz sonra gözlerim yaşaracak büyük ihtimalle. Bakın şimdi yavaş yavaş böyle o kokuyu bile alabiliyorsunuz. O kadar tatlı bir şey ki, o kadar güzel kokuyor ki ilk aldığım arkadaşlar hiç bu kadar kokmuyordu. Ama daha sonra sürdükçe kokusu <laughs> çıkmaya başladı diyebilirim. E, bundan aşırı memnunum. Aşırı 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 gerçekten çok memnunum. Bir ikincisi de şurada şarjda ama ben gene de sizinle göstereyim. Bunu da şarjını evde unuttuğum için e, dedem şöyle bir kablo buldu bana. Şöyle. Şu an şarjda olduğum için çalışmıyor ama yüz temizleme cihazı. E, bunun gene hepsine linkini aşağıya bulursam bırakacağım. Ayrıca de beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayrıca bu o kadar tatlı, o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Küçücük avucunuz kadar, şöyle avucunuz kadar ama tüm yüzünüzü, tüm cildinizi derinlemesine temizliyor. Bir ikincisi de şu Gratis'in Be Beauty olan profesyonel saç bakım yağı, argan yağlı olanını kullanıyorum. Bu nereden baksanız üçüncü kullanımım falan. O kadar memnunum, o kadar öneriyorum. Gerçekten alın, aldırın. Bu ürünlerim de <laughs> bittiğine göre artık ben günlük hayatıma geçiş yapabilirim. Evet, benim şimdi kargom geldi. Kargomu sizinle de paylaşmak istedim. Birlikte kargo açılışı yapalım. Biliyorsunuz bu farmasiden ikinci kargom ve artık alışveriş yapmaya başladım. Bakalım karşımıza ilk ne çıkacak. Şöyle bir e, love seti almıştım. Bu parfüm, e, lipstick ve metalik bir oje çıkıyor içerisinden. Böyle bir paket yapmışlar Anneler Günü'ne özel. Ben de bundan almak istedim. E, bunun da fiyatı kırk T L'ydi. Daha sonrasında şöyle bir e, No yetmiş parfüm aldım. Bu erkek parfümü. Böyle ağır koku sevenler için bunu önerebilirim. Çok güzel kokuyor gerçekten. beş günde çıkmıyor. De- denedik, test ettik. Daha sonrasında şöyle metal bir temizleyici aldım. E, bu e, böyle çelik tencerelere şöyle Bu e, tencerelerin altındaki paslar, kireçler oluyor. Onlara, oksit lekelerine, yanık lekelerine birebir.
Harika.
Daha sonrasında şöyle bir teşvik hediyem vardı. Bunu bana firmamız gönderdi. Şöyle çok amaçlı, çok amaçlı ıslak temizlik mendili olarak geçiyor. İstediğiniz, dilediğiniz her yere bunu bununla beraber silebiliyorsunuz. Yani toz bezi yerine bunu kullanabilirsiniz. kırk tane var içerisinde. Ben de bundan ilk defa deneyeceğim ama Instagram'dan beni takip ederseniz bunun hakkında bilgi vereceğim size. Daha sonrasında çok beklediğim bir şeydi. Şöyle bir büzgülü çantam. Bunu da aynı şekilde firmamız gönderdi. Böyle pembe. Bunu da açayım göstereyim size. Şöyle. Bayağı da büyükmüş. Şöyle bir cebi var önünde. İşte buraya ıslak mendilinizi falan. Yine içi de bayağı büyük. Ve içinde de gene bir gözü var. Ayrıyetten yan çanta olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıyetten bir de şöyle büzüp sırt çantası olarak da kullanabiliyorsunuz. İki aydan beri almak istiyordum ama firmamız böyle bir indirim yapınca bana da bunu ücretsiz gönderdiler. Daha sonrasında şöyle sihirli bir sünger aldık. Bunu da e, böyle e, her yerde, yani görebildiğiniz her yerde lekelere, şöyle lekelere e, karşı çıkarabiliyor her şeyi. Sert zeminlerde, metal yüzeylerde, plastik yüzeylerde. Özellikle duvarda çocukların çizdiği böyle kalem izleri, onları bile çıkarabiliyorsunuz. Şunu göstermek istiyorum. Şöyle bir parfümü var. Bunu gerçekten grubumuzda çok önermişlerdi. Kokusunu da tarif edeyim size. Çok şekerimsi, çok tatlı bir koku gerçekten. Ah, mis gibi kokuyor gerçekten. Şöyle bir mat ruj ve wow, kırmızı bir oje. Bu da metal. Evet, bu paketimiz de böyleydi. Şöyle bu dönemde kara mürver biliyorsunuz çok e, önemli.
Biliyor musun Nilüfer?
Şöyle içerisinde on tane şase var. Biz bunlardan e, kullanmaya başladık. Biraz geç kalmış olsak da işe yarayacağını düşünüyoruz. Şöyle karamürver, portakal var içerisinde. Gerçekten bunu da çok önerdiler. Bu dönemde özellikle çok kullanabileceğiniz bir şey. Bir de takviye edici olarak içerisinde vitaminler var. Bundan da iki kutu aldık. Daha sonrasında gene firmamızın bana göndermiş olduğu yağ kir çözücümüz var. Hem bunun böyle sprey formunu da koymuşlar. Hem de bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle kapağı var. Onu geçirebiliriz yani. Bu şekildeydi kargolarım. Aa, bir de şey var. Şöyle bir cam bezi almıştık, mikrofiber. Bunu da her yerde kullanabilirsiniz ama cam, e, özellikle cam bez, camlarda iz bırakmıyor e, ve deterjan gerektirmiyor. Bu da önemli bir şey. Daha sonrasında şöyle aa, hem, hem Mayıs'ı hem Haziran'ı göndermişler. Ben işaretlememiştim ama gerçekten şans broşürüm de elime geldi. iki yüz elli T L teşviklerinde gerçekten bu ay çok güzel bir e, hediyeler var. Şu benim çantam. Göndermişler. Teşekkür ederim buradan da. Çok güzel. Bir sonraki kargom ise diğer videoma yetişecek büyük ihtimalle. Şöyle hem faturamı falan koymuşlar. Bu şekilde videom. Ee, zaten e, günlük vloguma da devam edeceğim. Böyle kargoyu da araya sıkıştırayım dedim. Şimdi devam edelim. Evet. Bir sonraki günden herkese merhaba. Ee, çok bir şey çekemedim ama böyle kargolarım geldikçe çekiyorum. İçeriğini gösteriyorum size. Bugün de bir kargom geldi. Onun da gene farmasi tabii ki de. Ee, onu da size göstermek istedim. Şöyle kesiyorum. Bakalım gene neler gelmiş. Eğer siz de üye olmak, Papatya ekibime katılmak isterseniz aşağıdaki formu doldurabilirsiniz. Biz Papatya ekibimle çok güzel ilerliyoruz. Ayrıca de Instagram hesabımı takip edebilirsiniz oradan. Şimdi ilk olarak açtığımda şöyle bir şey karşılıyor beni. İlk öncelikle Mayıs kataloğumuz şöyle. Bunun içerisinde çok harika ürünler var gerçekten. Ee, her ay olduğu gibi. Şunu şöyle koyuyorum. Diğeri ise şöyle bir şans broşürü. Bu da Mayıs ayına ait. Burada bir fatura. Şurada şöyle iki adet e, tırnak güçlendirici.
Bir adet e, tırnak eti koruyucusu. Bu da tırnak katikülleri azaltmak için. Şunların ikisini aldım. Bunlar siparişti benim için. Şurada şöyle bir saklama şeyi var. Bir sonraki ise şöyle bir el bakteri, antibakteriyel el jeli aldım. Biliyorsunuz bugünlerde artık çantamızda bulunması gereken bir şey. Ayrıyeten de daha sonrasında dezenfektan, kolonya koyarım diye de bunu aldım şişesi. Güzel, hoşuma gitti. Şunu da şöyle göstereyim size. Şöyle bir kargo ürünümüz vardı. Bu da gene aynı sefer benim çokça bahsettiğim Instagram'dan da bundan gelmiş. Ve şöyle bir peeling. Biraz böyle <laughs> arkaya doğru gitmiş ama bu bir e, vücut peelingi. Bu da yeni çıktı gerçekten. Bu da efsane diyorlardı. Ben de deneyip sizinle deneyimlerimi paylaşacağım. Şöyle bunu da göstereyim. Bu da çok hoşuma gitti ve zencefilli ve limonluydu, evet. Bunu da gerçekten çok ufak ufak böyle alıp zaten onu yaygınlaştırdığınızda her yerinize gerçekten peeling etkisi, temizlenmiş hissini veriyor. Gene burada bir Haziran kataloğum. Bu e, kolim de bu şekildeydi. Gene ürünler geldikçe zaten sizinle paylaşıyorum. Instagram'dan da e, az sonra bunların e, bir böyle fotoğrafını çekip Instagram'a atacağım ve hikayemde paylaşacağım. E, bu şekildeydi kargom. Size tekrardan merhaba. E, bu böyle bir bölünmüş videolar oldu ama ben e, bunu size en güzel şekilde e, birleştirip yayına artık koyacağım. Bu da son aldıklarım. E, sizinle birçok kargomu paylaşmıştım. Daha çoğunlukla kargolarım gelmedi. E, kapanmadan dolayısıyla birçok şeyi kargoda e, beklettikten sonra toplu bir videoda göstermek istedim. Şimdi aldıklarımıza geçebiliriz. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. üç adet kalp seramik kabı, bir adet de ahşap standı var bunun. Şöyle, şu an jelatinde ama şöyle görebilirsiniz belki. Böyle kahvaltılarda işte reçelini, zeytinini koyabileceğiniz bir üçlü böyle standlık. Benim çok hoşuma gitti. Böyle drajede, drajede koyan var kahvenin yanında. O yüzden hani böyle çok hoşuma gitti. Bunu da almışlar annemler. Bu seramik, mika değil.
Hmm.
Birçok şeyde mika var.
Daha sonrasında şöyle gratis alışverişimiz var. Gratis alışverişimizden de birçok şey aldık Sudem'le. İlk öncelikle şöyle bir e, Eclipse'in e, makyaj süngeri var. Şöyle boğumlu bu da. Fondöten sürmek için. Daha sonrasında şöyle bir eyeliner. Bunu çok uzun zamandan beri stokta bekliyorduk. Artık sonunda Sudem aldı. Şunu da şöyle göstereyim. Alta zaten linklerine bir e, liste oluşturup bırakacağım. Beaulis'in Glide It olarak. Bunun da keçi uçlu. Yani çok rahatlıkla sürmeyen bile sürebilir. Daha sonrasında ise şöyle bir saçıma Hint yağı aldım. Bu da son zamanlarda Instagram'lar, Instagram'da e, herkes çok güzel e, geri dönüşler aldığını söylediği için. E, şöyle bir damlalıklı şişesi var bunun. Ama ben büyük ihtimalle serum şişem var. Ondan kullanacağım. Gene sizinle beraber Instagram'da hem deneriz hem de sonucu beraber görürüz. Bu da saç bakımınızı yaparak saçınıza parlaklık verir yazıyordu. En güzeli buydu yani parlaklık ve saç bakımı yapması benim için önemli. Daha sonrasında Nivea'nın el kremi var. Bu da bal mumu. Ben biraz kullandım bundan yolda. Şöyle deneyeyim. Çok hafif bir yapısı var. Ele sürdüğünüzde böyle o kaygan hissini vermiyor. Yapışkanlık da yok. Mis gibi kokuyor. Daha sonrasında ise gratis alışverişim bu şekildeydi. Bunları göstereyim size. Bunu Instagram storylerimde çok kullanacağım. Şöyle bir kurulama bezleri aldım. Bunun rengi çok hoşuma gitti.
Sunum peçete.
Kurulama bezi olarak geçiyor ama genellikle bunu Instagram'daki bloggerlar sunum peçetesi olarak kullanıyor. İşte kahvaltı sunumlarında ortada seriyorlar. Diğeri şöyle. Bunları Şok'tan aldım. Benim birkaç tane daha vardı. Diğer vloglarımda görmüştünüz. Diğeri de şöyle. Bizde eskiden vardı bundan. Şöyle boy-, boyutları da bayağı büyük yani. İki kişi çok rahatlıkla Amerikan servisi olarak bile kullanabilir. Bu da bu şekildeydi. Üçlü yedi doksan fiyatı. Daha sonrasında L C Waikiki alışverişimiz var. Şöyle bir pijama aldı Sudem. Çok hoşumuza gitti gerçekten. Kedili. Bilmiyorum gözüküyor mu şu anda? Şöyle. Şurada sıkma ipi var. Ve gayet boyu da çok güzel. Üstünü göstereceğim. Üstleri çok hoşuma gitti.
Üstleri de böyle kısa kollu. Şöyle göstereyim. Şu yakayı gerçekten çok seviyorum şeylerde. Çok şirin duruyor. Yine şöyle şunlardan ayrı. Daha sonrasında bir tane daha var. Bunu da Sudem hediye almış bana. Düştü. <laughs> Benimki ise uzun kollu. En sevdiğim. Benim de yakası çok güzel. Şöyle V yaka. Ve burada çok güzel bir detay var. Sleep now yazıyor. Şimdi uyku diye. Altı, evet, altına bayıldım. Şöyle lacivert detayları var. Ama pijama yani şöyle deseni. Böyle sos oynardık eskiden, çarpı sıfır falan. Onun gibi çarpılar var kutuların içerisinde.
Değil değil.
Ve boyu da gayet bana tam oldu. Ve beli gerçekten sarıyor göbeğinizi.
Yüz.
Ve daha sonrasında şöyle L C Waikiki'leri bitireyim önce. Buna bayılacaksınız bence. İki kişilik aldım. Şöyle narlı tabaklar aldım. Gerçekten bu da böyle çok uzun zamandan beri beklediğim bir şeydi. Ama stoklarda hiç yoktu. L C Waikiki Home'un sayfasına girdiğimde bu da bu şekilde. Arkasında da el emeği yazıyor. Kenarlarında kırmızı detaylar var ve ben böyle, yani böyle şeyleri çok seviyorum. Böyle renkleri olsun falan. E, ve hiç stokta yoktu gerçekten. E, uzun zaman sonra L C Waikiki, L C Waikiki'ye gittim. Home bölümünden bunları aldım ve tanesi on T L'ye düşmüş. Ve yirmi T L'den, yirmi T L'den on T L'ye düşmüş gene bunlarda. Çok hoşuma gitti. Ve şunlarla acayip uyumlu olacak. Şunlarla gerçekten bakar mısınız uyuma? Evet, bunları en kısa zamanda size sunumluk olarak kullanacağım. Bir sonraki alışverişimiz ise Sudem'in, e, alışveriş yaptığı No on yedi Butik. Daha önce paylaşmıştım Instagram'da. Pek görebileceğinizi sanmıyorum ama şöyle kırmızı iple harita mı bu? Bir yerden bir yere gidiyorlar.
Öyle bir nakış işlemişler. Da gene gösteririz bunu Instagram'da. Instagram'dan takip etmediyseniz takip edin. Oradan da bunları detaylı olarak gösteriyorum. Ve paçaları gerçekten şu, bakar mısınız? <laughs> Çok büyük. Ama Sude'me o kadar çok yakıştı ki arkadaşlar. Instagram'dan paylaşacağız fotoğrafını. Ve mankenin duruşunu da gene Instagram'dan görebilirsiniz. Alışverişim bu şekildeydi. Evet, kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi, aşağıya da böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ayrıyeten beni Instagram'dan takip edin. Ee, oradan da çok büyük bir kitleye ulaşıyoruz gün geçtikçe ve e, ne yaptığımı oradan görebilirsiniz yedi yirmi dört. O yüzden bunları da orada paylaşacağım. Çünkü e, Instagram olmayan arkadaşlarım da YouTube'dan merak ettikleri için onlara da çektim. E, bu şekilde eğer Instagram'dan da beni takip ederseniz çok şey kaçırırsınız. Şöyle şunları da göstereyim. Gerçekten çok güzel bir alışverişti. L C Waikiki Home gene e, yapmış yapacağım diyorum. E, bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.